Sevgili tarih severler, şu an Kilyos'un, evet, Kilyos'ta Kale ve Bahçeköy civarına kadar olan bütün sarnıçlar imal edilmiştir diye bir kitabe var. Eski kitabe. Buraya Kilyos'a geldiğinizde burası kale olarak geçiyor. Biraz şu an atıl durumda. Kale olarak geçiyor. Üstte de şey yapmışlar ki düşmesin diye. Bu Kilyos'a geldiğinizde burayı mutlaka ziyaret edin. Buradan da içeri bir şey diye. Tabi gerçi bilmiyoruz. Burada kalan var mı? Şu an kale bu durumda. <clears throat> Sevgili tarih severler, buraya mutlaka gelin. Burada bir yer var ama ne olduğunu anlayamadım. İşte gördüğünüz gibi. Burada herhalde askerler nöbet mi tutuyordu, ne yapıyorsun? Burası Kilyos'ta. Kilyos'ta bulunan trafoyu murafoyu yapmışlar. Herhalde serseriler dadanıyor buraya. Mahzenler var. Bir de yukarı çıkacağım. Şuradan da yukarı çıkılıyor gençler. Bu kadar bir video atıyorum. Sevgili tarih severler gelsin görsün. Ben Yavuz Sultan Selim köprülerine gelirken Kilyos tarafından aşağı indim. Arnavutköy tarafından geldim. Herkese saygılar.